Antalya'da sıcakların gelmesiyle birlikte karlama günleri başladı. Karlama, Toroslardan getirilen karın şerbetle tatlandırılmasıyla elde ediliyor. Lezzetli bir serinletici olan ve 7'den 77'ye herkesin beğenerek tükettiği karlama tezgahlardaki yerini aldı. Yayladan getirilen ve çuval içinde korunan karlama, pekmez, şerbet ve meyve şurubuyla tüketiliyor. Bardağı 1,5 liradan satılan karlama, 5-10 ve 15 liralık kaplarla da paket yapılıyor. Hava sıcaklığının 41 dereceye ulaşmasıyla birlikte dağlardan getirilen kar için büyük emek verdiklerini belirten karlama satıcısı Emine Salman, "Karlama işine 2010 yılından beri devam ediyoruz. Gündoğmuş yaylasından getiriyoruz, Eğrigöl'den. Bu o kadar zor ki o dağları görseniz bu kar nasıl çıkar dersiniz. O kadar emek sarf ediyoruz" dedi.
Bu karlama işine 2010 yılından beri devam ediyoruz. Gündoğmuş Yaylası'ndan getiriyoruz. Eğrigöl'den. Bu o kadar zor ki o dağları görseniz bu kar nasıl çıkar dersiniz. O kadar emek sarf ediyoruz bu milleti memnun etmek için, serinletmek için. Yazın vazgeçilmez bir lezzet bu. İnşallah siz de tadar görersiniz.
Karlama müdavimi olan Mehmet Akbıyık, "Karlamada bu sıcak havalarda severek yediğimiz bir şey. Vücudun hem su ihtiyacını karşılıyor hem bizi serinletiyor, ferahlatıyor. Bu yaz günlerinde yapay soğutulmuş dondurma ve benzeri ürünleri yemektense doğal kar yemek daha güzel. Tabii ki de daha sağlıklı, daha ferahlatıcı. Hiç rahatsız da etmiyor. İyi doğal kar olduğu için gayet güzel, severek yiyoruz" diye konuştu.
Karlama da bu sıcak günlerde tabii ki severek yediğimiz bir şey. Hem vücudun su ihtiyacını karşılıyor hem bizi serinletiyor, ferahlatıyor bu yaz günlerinde. Yapay soğutulmuş dondurma benzeri ürünleri yemektense doğal kar yemek daha güzel, daha ferahlatıcı.
Daha sağlıklı.
Daha sağlıklı, tabii ki daha sağlıklı. Hiç rahatsız da etmiyor. İstediğin kadar ye. Doğal kar olduğu için gayet güzel. Severek de yiyorsun.
65 yaş üstü olanlara verilen kısıtlı izinde torununa karlama almaya gelen 75 yaşındaki Durmuş Şahin ise, "Her yıl burada bu kar yayladan gelir satılır. Her senede torunlarıma alırım böyle sıcak havalarda. Herkesin çocuklarına, torunlarına alıp yedirmesini tavsiye ederim. Sağlıklı doğal bir kardır yani" dedi.
Her yıl burada bu kar yayladan gelir, satılır. Her sene torunlarıma alırım böyle sıcak havalarda, Haziran'a kadar. Herkesin alıp torunlarını, çocuklarını yedirmesini tavsiye ediyorum. Sağlıklı bir kardır. Doğal yani.